Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoda arkadaşlar. Bugün sizlerle Ağa.Rio oynuyoruz. Şöyle uzaktan yapayım da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim adım Koala. Hayır. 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 Çok büyükler var. Doge aslında ünlü de. Hayır. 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 Adamın adı bir de Türkiye ya. Bana nasıl kıyarsın? Ben daha miyim? Daha hızlı koşarım. Arkadaşlar bunda büyüyünce e, arkadaşlar bunun şey bu tablet oynaması azıcık daha zor arkadaşlar. Çünkü bunda büyüyünce hızlı hızlandırıyorsunuz. Bilgisayardan daha kolay. Mouse kullanıyorsunuz. Bakın. Daha ayıramıyor. Bilgisayarda hemen ayırabiliyorsunuz. Ben size bu koalayı nasıl yaptığımı göstereyim. Tıklıyoruz. Ve sonra Leaderboard adında bir şey indiriyoruz. Ve bunu seçiyor. Gördüğünüz gibi şurada atla iskelet şeyi var. Ona tıkladığımızda böyle şeyler açılıyor. Gaming gibi bir şeyler falan açılıyor. Bu suratlara tıklıyoruz. Bu suratlar. Hı. Ve hangisini yapalım? Seni yapalım. Neden olmadı? Tekrar deneyelim. Tıklayalım. Coin yapalım. Mesela gördüğünüz gibi oldu. Gördüğünüz gibi oldu. Koalaydı. Şimdi bu oldu. Ve sonra da geri çıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şimdi alalım. Bir tane koyun. Dün, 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 dün. Bu arada Deathrun Portable de çekeceğiz arkadaşlar. Ve daha bir sürü video çekeceğiz. Bu arada bu video için yirmi like verirseniz seviniriz. on ya da yirmi like verirseniz çok seviniriz.
Bu daha ilk videomuz arkadaşlar. Kanal açacağız. Ve bu kanalı severseniz çok mutlu olurum. Çünkü hileler falan işte. Hani gördüğünüz gibi Aziz Gaming falan var. Çünkü birçok ünlü bunu oynuyor. Ben sonra reklam girebiliyor arkadaşlar. Bunun için çok özür dilerim. Geri çık. Bundan sonra diğer Room Portable çekeceğiz arkadaşlar. Hani Grindmod'da par parkurlar var ya. İşte onun tablete geldi. Diğer Room Portable adı. Bir dahaki videolarımızda onu da çekeceğiz. Geçen sefer ben bin lira çıkmıştım da. Doge mi? Hayır. Benden büyük Doge. Şöyle iki oyun daha oynadıktan sonra videoyu bir oyun bir, bir iki oyun oynadıktan sonra tekrar kes, keserim videoyu. Hayır. Tabi bile bile ölmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada bunu Google Play Store'da ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Agar.io'yu A G yazarsanız direkt Agar nokta io falan çıkar orada. Sincap. Kızgın bebek var burada bir tane. elli üç acır oldu. Bak gördüğünüz gibi bu oyunun amacı bunları yiyerek büyüyorsunuz. Gördüğünüz gibi onları yedim küçükleri. Büyükler de sizi yiyebiliyor. Bu son arkadaşlar. Bunu da oynadıktan sonra videoyu keseceğiz. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.